Merhaba arkadaşlar, biz Hacettepe Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği son sınıf öğrencileri İrem Şahin, Berna Kaya, Elif Sena Kıldıroğlu ve Hacer Yetiş olarak size Elif Saygı hocamızın M A E yüz yirmi dokuz Oyunla Matematik Öğretimi dersi için hazırladığımız Sudoku oyununu anlatıp örnek oyunlar oynayacağız. Bizim hazırladığımız Sudoku oyunu standart Sudoku oyunundan farklı hazırlanmıştır. Standart Sudoku oyununu örnek alarak farklı bir oyun geliştirdik. Bu oyunu standart Sudoku oyunundan farklı olarak karelerin kendi içerisinde de bir düzen oluşturmayıp sadece satır ve sütunlar arasında işlem yapılarak devam etmesidir. Ve ayrıca standart Sudoku'da beşe beşlik Sudoku olmamasına rağmen biz kendi oyunumuza beşe beşlik Sudoku da ekledik. Biz kendi Sudoku oyunumuzu hazırlarken standart Sudoku oyunundan da ilham alarak ve bazı sorularını kullanarak kendi sorularımızı oluşturduk. Soruları belirledikten sonra bu soruları A dört kağıdına yerleştirip A dört kağıdının çıktısını alıp üzerine pres yaptırdık ve tekrar tekrar kullanılmasına uygun bir şekilde materyalimizi hazırlamış olduk. E, bu oyunu hazırlarken yararlandığımız kaynaklar YouTube ve Pinterest'tir. YouTube'da araştırma yaparken hem bazı sorularımızı oradan aldık hem de standart Sudoku dışında bu şekilde bir Sudoku oradaki sayfadan görerek ve esinlenerek bu şekilde oluşturduk. Şimdi oyunumuzun kurallarına ve sorularımıza geçiyoruz.
Herkese merhaba. Biz sekizinci grubuz ve e, Sudoku oyunu oynayacağız şimdi birlikte. İlk olarak Sudoku'nun ne olduğuna bir bakacak olursak, Sudoku büyük küçük her yaştan insanın oynayabileceği akıl ve mantık yürütme esasına dayanan bir zeka oyunudur aslında. Oyun ilk olarak bin dokuz yüz seksen dört yılında Japonya'da oynanmıştır. E, Sudoku bulmaca kategorisine giren bir oyundur ve birçok insana bağımlılık yapan bir zeka oyunudur. Japonlar tarafından çıkarılan bu bulmaca türünün en önemli faydası da düşünme ve fikir yürütme becerisini geliştirir ve hafızayı kuvvetlendirir. Ee, Japon dilinde sayıların tek olması anlamına gelen sözcüklerden oluşmuştur Sudoku kelimesi. Ee, geçmişte sadece Japonya ile sınırlıyken şu an günümüzde tüm dünya üzerinde oynanan bir zeka oyunudur ve popülerliğinden de hiçbir şey kaybetmemiş bir oyundur. E, oyunun sonucuna ulaşması için gerekli şartlar altında doldurulması gerekir. Aksi halde sonuca ulaşmak zordur ve bitişe yakın hatalar fark edilir. İlk etapta bir tık zorlanmak doğaldır ve düşünme süreniz de uzun sürebilir ancak oynadıkça alışılacak bir oyun olduğunu söylemek mümkündür. E, Sudoku pratik yaptıkça teknikleri öğrenilebilecek ve hızlanabilecek bir oyundur. Bu nedenle ilk çözümümüzde kendinizden mucizeler beklemeniz ve hayal kırıklığına uğramanız kötü olacaktır. Şimdi e, ben kısaca bu oyunun kurallarından bahsedecek olursam, Oyuna geçmeden her satır ve sütunda, sütunda örneğin D bir düzeyindeki oyunumuz için bakacak olursak birden dörde kadar sayıları tek tek yazabilirsiniz. Örneğin burada mesela birinci sütun için baktığımızda bir buraya yazıldığı için şu kırmızı bölge ve diğer bölgeye bir sayısını kullanamıyoruz. Aynı şeyler satırlar için de geçerli olacaktır. Ee, bu oyunumuzun kazanımı zaten birazdan bahsedeceğim ama oyunda bizden istenen şu: kırmızı bölgelerin karelerinin toplamını istiyorum. Yani ben burada üslü ifadeleri kullanmış oluyorum. sekizinci sınıf kazanımında yer alan tam sayıların tam kuvvetlerinin hesaplar kazanımıyla oyunumuzu ilişkilendirmiş olacağız. Ee, şimdi her e, bir oyunumuz için dediğimiz gibi burası D bir düzeyi, bu sorumuz ve bu sorumuz D iki düzeyi, bu sorumuz ve bu sorumuz da D üç düzeyi olmak üzere toplamda altı adet sorumuz var. Şimdi ilk olarak birinci sorumuzla başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuzla başlayacağım. Şöyle ilk başta şuradan başlıyorum. dört ve bir burada verilmiş. Şu iki satırı bulmak istiyorum. İki tane kutucuğum boşta kalmış. Şimdi ben buralara iki ve üç yazabilirim. Ancak şurada iki olduğu için buraya iki yazamayacağımı düşünerekten buraya ikiyi yazıyorum. Daha sonrasında kırmızı kutucuğa üç kalıyor. Ee, birinci sütunum satırımız belli oldu zaten. bir, iki, üç, burası da dört olmuş oldu. Devam ediyorum aynı şekilde şu iki kutucuğa bakacak olursam iki kullanılmış, dört kullanılmış, geriye bir ve üç var. Ancak şurada bir kullanamam çünkü üstünde var. O zaman buraya bir kaldığını görüyorum. Demek ki burasında üç. Bu şekilde şu dik satıra bakıyorum. bir kullanılmış, üç kullanılmış, dört kullanılmış. Demek oluyor ki kırmızı bölgede iki gelecekmiş. Şimdi devam edecek olursam şu üsttekine baktığımda dört kullanılmış, üç kullanılmış, geriye iki ve bir kalıyor. Ancak şuraya bir kullanamam çünkü yukarıda kullanmışım. O zaman buraya iki, buraya da bir yazıyorum. Gerisi artık bitti zaten. bir kullandım, iki kullandım. Geriye üçü kullanmadım. bir, iki, üç, buraya da dördü yazıyorum. Bu birinci oyunumuzdu. Devam edelim. İkinci oyunumuza gelelim. <clears throat> İlk satırdan yola çıkıyorum şimdi. biri kullanmışım, ikiyi kullanmışım. Geriye üç ve dördü kullanabilirim. Ancak şuraya üç kullanamam, görüyorsunuz burada çünkü üç var. Buraya o zaman dört yazacağım, belli oldu. Buraya üç yazıyorum. Şimdi devam ediyorum. Başka şurayı kullanalım. Şu satıra baktığım zaman da arkadaşlar burada bir var, burada dört var. Geriye o zaman iki ve üç kaldı. Ancak burada üç olduğu için buraya ikiyi koyabilirim. Buraya da üçü koyabilirim. Sonra devam ediyorum. üçü kullanmışım, ikiyi kullanmışım. Geriye bir ve dört kaldı. Ancak buraya dört yazamam çünkü dördü yukarıda kullandım. Burasında bir olduğunu söyleyelim. O zaman burasında dört olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Şimdi ikiyi kullandım, üçü kullandım. Buraya bir veya iki, bir veya dört yazabilirim. Ancak dördü yine aynı satırda kullanmışım. O zaman bir yazıyorum. Devamında da buraya dört kaldı zaten. Şöyle bakalım şimdi. iki ve bir gelebilir. Şu devam edelim. Şimdi ikiyi kullandım, üçü kullandım. Buraya bir veya iki, bir veya dört yazabilirim. Ancak dördü yine aynı satırda kullanmışım.
O zaman bir yazıyorum. Devamında da buraya dört kaldı zaten. Şöyle bakalım şimdi. iki ve bir gelebilir şu yan yana iki tane kutucuğumuza. Baktığım zaman buraya bir kullanamam. Zaten burası dört, bir, üç. Buraya iki kalmış. Bunu söylemişiz. Buraya da bir kaldı. O zaman dört, bir, iki, üç. O zaman buraya da tek kalan sayımız iki oldu. Şimdi kazanımımızla ilişkilendirecek olursak da kırmızı karelerin karelerinin toplamını soruyordu. Yani bizden istenen üçün karesi artı kırmızı kutucukta yazan ikinin karesi. üçün karesi arkadaşlar dokuzdur. ikinin karesi de dörttür. Buradan da cevabımız on üç gelecektir. İkinci sorumuza gelirsek kırmızı kutucuklarımızın toplamlarını soruyor. Gayet basit bir işlem. Yani birin karesi ve birin karesinin işleminin cevabını soruyor. birin karesi bir, birin karesi de bir olacağı için cevabımız ikidir.
Arkadaşlar şimdi sudokumuzun birinci düzeyini çözmüştük, yani basit düzeydi. Şimdi D iki seviyesi yani orta düzey sorusunu çözeceğiz. Şimdi yine aynı şekilde e, kurallarımız geçerli. Baktığımızda burada bir, iki, üç kullanmışız. Burada dördü kullanmamız gerekiyor. Bu beşe beşlik olduğu için beşe kadar gidiyor sayılarımız. Aynı şekilde buraya bir lazım. iki, üç, dört, beş var. Buraya bir yazıyorum. Şimdi burada baktığımda şurada da aynı şekilde hemen bulabileceğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş olduğu için buraya da iki gelecek. Buralar zaten direkt sorumuzdan verilmiş, yapabiliyorum. Şimdi devam edelim. Burada birkaç olasılığa girmemiz gerekecek. Mesela şuraya bakarsam buraya bir yazabilirim, iki yazamam, üç yazamam, dört yazamam, beş yazamam. O zaman buraya bir yazıyorum. Şimdi buraya bir yazdım. Buraya ne yazabilirim? bir, iki, üç, dört, beş kaldı. Buraya da beş yazabilirim. Aynı şekilde şuraya baktığımızda mesela bu kutucuğa bakarsak bir yazamam, iki yazamam, üç yazabilirim. dört yazamam, beş yazamam. Demek ki burası üç olacak. Şimdi e, buraya baktığımızda bir yazamam, iki yazamam, üç yazamam, dört yazabilirim, beş yazamam. O zaman burası dört olacak. Buraya baktığımızda iki, üç, dört, beş olmuş. Buraya bir kalmış. Buraya geldim. bir yazamam, iki yazamam. Bak yazabilirim, dört yazamam, beş yazamam. Demek ki burası üç olacak. Buraya geldim. bir yazamam, iki yazabilirim, üç yazamam, dört yazamam ve beş yazamam. beş de yazabilirim. Şimdi burada iki ya da beş olacak. Buraya geliyorum. bir, iki, üç. Buraya dört kaldı. Buraya geliyorum. bir, iki yazabiliyor muyum bilmiyorum. Yazabilirim. üç yazamam, dört yazamam, beşi de yazamam. Demek ki burası iki. Sonra diyorum ki buraya iki yazdığıma göre burasının beş olması gerekiyor. Burayı beş olarak düzeltiyorum.
Sonra burası var. bir yazamam, iki yazamam, üç yazabilirim. dört, beş yazamam. Burası üç olacak. Buraya da iki kaldı. Şimdi buradaki kazanımımızı yaparsak dördün karesi artı üçün karesi artı ikinin karesi on altı artı dokuz artı dört yirmi dokuz olarak.
Evet arkadaşlar, şimdi de D üç seviye ileri düzeyde bir soruya bakacağız. Bir sudoku sorusuna bakacağız. İlk olarak şu satırdan başlıyorum. bir veremiyorum. iki veremiyorum. üç verebilirim. dört veremiyorum. beş veremiyorum. altı veremiyorum. O zaman direkt olarak üç yazabilirim buraya. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde şurayı da bulmuş oldum. bir, iki, üç. Buraya da dört kalmış oldu. Şimdi şu kırmızı şey kutucukla devam etsem bir verebilirim. Şuraya yazayım. iki verebilir miyim? Veremem. üç veremem. dört veremem. beş veremem. altı da veremem. O zaman direkt olarak buraya da bir sayısını yazabilirim. Devam ediyorum. Şu kutucuğa baktığım zaman üç vere, bir veremiyorum. iki veremiyorum. Yanında var. üç verebilirim gibi duruyor. dört de veremiyorum. beş de veremiyorum. altı da veremiyorum. O zaman buraya da direkt olarak üçü yazabilirim. Şuraya da direkt çıkmış oldu. bir, iki, üç, dört, beş olarak yazdım. Şimdi buradan devam edecek olursam sanki şurada dört tane bulduğum için şu satır güzelmiş gibi görünüyor. bir veremiyorum buraya, yanında var. iki veremem, üç veremem, dört verebilirim gibi duruyor sadece. beş ve altıyı da kullanmışım. O zaman burada geriye kalan bir rakam olmuş oluyor. Ee, nereden devam edeyim? Şuradan devam edeyim. bir veremem buraya. iki veremem aynı şekilde. üç veremem, dört veremem, beş veremem. O zaman altı olarak buldum. bir buraya bakıyorum. iki verebilirim gibi duruyor. Sadece bir tane kutu kalmış zaten. iki. Ee, nereyle devam edeyim? Şöyle devam etsem, şu kutucuğa baksam ne verebilirim? bir verebilirim. iki veremem, üç veremem, dört veremem, beş veremem, altı da verebilir gibi duruyorum. Aynı şekilde burası için de e, bir verebiliyorum, iki veremiyorum, üç veremiyorum, dört veremiyorum, beş veremiyorum. Buraya da aynı şekilde bir ve altı. O zaman birine birbirine altı şeklinde gelecek. Durdur. Şimdi devam edelim. Ee, şuralara bir altı olarak buldum. Birine bir, diğerine altı gelecek şekilde buralar bir dursun. Şimdi şuradaki kırmızı kutucuğuma bakarsam bir veremiyorum, iki veremiyorum, üç veremiyorum, dört veremiyorum, beş veremiyorum. O zaman direkt olarak altı çıktı. Şimdi buraya baktığımda burası bir veya altıdan biri olacaktı. O zaman direkt olarak ben buraya bir de yazabilirim. O zaman burası da tam tersi olacaktı. Buraya da altıyı yazdım. Şimdi şöyle devam edelim. Şuradaki kutucuğum kalmış. Bakalım onlara. bir veremem, iki veremem, üç veremem. Şurayı için konuşursam dört vereme, verebilirim. Şöyle yazayım. beş ve altı veremem. O zaman direkt dört olarak çıktı. bir, iki, üç, dört. O zaman burası beş kalmış oldu. Şimdi devam ediyorum aynı şekilde. Şuraya bir bakın. Hatta şurada belli olmuş. bir belli, iki.
Şimdi şurası için bakarsak, şu kutucuğum için bakıyorum. bir belli, iki belli, üç veremem, yanda var. dört verebilirim, evet verebilirim. beş veremem, yanda var. Yine altı yanda var, aşağıda var. O zaman buraya da dördü yazdım. Geriye şuraya ne kalmış oldu? üç kalmış oldu. Zaten burası bir eksik, tamamladım. Şuraya baktığım zaman yukarıdan aşağıya iki olarak yazdım. bir, iki, üç, dört. Burası da altı olmuş oldu. Şimdi kazanımımla ilişkilendirecek olursam da bir, birin karesi, birin karesi ve altının karesi. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz olarak cevabı buldum. Bu D üç düzeyi bir soruydu. Aynı şekilde D iki düzeyi bir ödev ve D üç düzeyi bir ödevimiz var. Cevapları da koyuyoruz. Cevaplarımızı da bu şekilde inceleyebilirsiniz.